İyi, iyi. Uçuyorum. Uçuyorum. Ay ayaklarım bir birleşmiş. Ay aman. Uy. Uçuyalım kanatlarımla. Let go, let go. Enten ringo. Let go, let go. Pff. Let go, let go, let go. Enten dingo. Let go, let go, let go. Merak etmeyin, ben uyuyacağım, gitmeyeceğim. Kanatlarımı aşağıya çekeyim. Bunu da çekeyim. Çektim. Aha da çektim. Aha da uyudum. İşte baş baş hadi bu. Bak uyuyacağım, uyuyacağım artık, uyuyacağım. Uyuyacağım, yeter uyuyacağım. Sen de uyu dinozor kafam. Evet, kanatlarımı aşağıya çektim böylece. Tamam uyuyacağım, hadi baş baş.
Bu, bu ejderha nasıl konuştu şimdi? Benim de bir fikrim yok ama konuştu bir şekilde.
Bla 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 bla. Hadi baş baş ya, benim uykum geldi, uyuyacağım artık.
Aha da ezan okundu. Anneler, e, tüm anneler veya bazı babalar ezan okuması lazım. Çünkü ezan okundu. Arkadaşlar siz duyabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Neyse. Ellerimi de şöyle çekelim. Çektim. Ayaklarımı da şöyle çekelim. Oldu. Hadi benim uyuma vakti. Gece gece burada sizin ne işiniz var? Doğru, haklısın. Hadi kardeşim biz gidelim. Dur. Bir de kalkmam gerekiyor. Ah, bunu istiyor geni. Buradan bir çare. Tamam, ben de geldim. Bakın ben de geldim.
Dur bir saniye, ben duramıyorum. Heh, durdum. Hadi arkadaşım gel.
Geliyorum da ben uçurumdan düştüm. Allah. Kamera da uçurumdan düştü. Ah, hadi uçuyor. Tamam arkadaşlar, bu böyle dursun. Uçurumdan düşsün. Bana ne uçurumdan.
Miniş burada bir yerlerde o.
Arkadaşlar miniş kayboldu.
Bile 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 bile. Değil mi? De bir yerlerde nerede bilmiyorum. Her neyse onu çekelim. Evet arkadaşlar, bir videonun böylece sonuna gelmiş olduk. Dur bir saniye, sen görünmez mi oldun? Evet de görünmez oldum ama nasıl? Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Kestik. Ay geldim. Ay. Hoş. Hoş. Hayalet olmayı bir kestim mi? Evet de kestim. Tamam. Bye bye. Kestik. Evet, harika oldu çocuklar. Benim kanadım nerede? Hala düşmüş. Ay benim kafamdaki kanatlar iyice bir yaralıyor. Yayılıyor dememiz lazımdı bunu. Neyse artık ben uyuyacağım, yeter. Kanatlarımı aşağıya indireyim. Sen duy bakayım kafacığım. Hadi bir uyuyacağız. Hadi gecenin on birinde nasıl bir ejderha bulmaya kalktınız? Çok ayıp ya. Hadi sen de uyu. Ay aman. Oy aman. Ay. Hadi biz de gidelim. Allah. Hadi baş baş ben uyuyacağım. Hey kanat. Gel şuraya. Yum yum. Hadi görüş, görüşürüz arkadaşlar. Hmm. Pardon arkadaşlar, durdurduk.